Biraz bu ara içinde damar otu topladım şurada. Kırmızı kan çiçeği. Blutweiderich Almanca. Eskiden tifus hastalığında, şeker hastalığında çok kullanılırdı. Bununla alakalı videosu profilimde aşağılarda çok geniş kapsamlı anlatımı var. O da dere kenarlarının şurada da varmış bakın. Suya yakın yerlerde çok olan kırmızı kan çiçeği. Tabii kırmızı değil bence pembe. Biraz da lila renginde. Evet, harika bir yer şuralar Almanya'da. Almanya'da e, kazları getirdiler. Başlarına bela aldı arkadaşlar. Kanada kazları Almanya'nın hükümetinin başının belası. Şu gölde ortalama kaz nüfusu e, bin yedi yüz bin sekiz yüz kadar, artık önüne alınamıyor. Bu da e, sıkıntıları e, çoğalttı. Artık yumurtalarını değiştirmek zorunda kaldılar. E, hayvanların yumurtalarına taş koyuyorlar. Yumurtalarını alıyorlar ki üremesin diye. Bu da bence yanlış bir uygulama. Yine şurada yolun üzerinde pelin otu herhalde. Evet, pelin otu. Ee, bununla alakalı video şu anda yapmayacağım. Çiçekleri tam açılsın çünkü yaprakları bir bitki var. Ee, kurt kıran otuna çok benzediği için illa çiçekleri tam açtığı zaman sonbaharda yapacağım bunun videosunu. Ee, çünkü benzer bir bitki var ki o da çok çok zehirli. Dünyanın en zehirli bitkisi. Hatta Avrupa'nın en zehirlisi. Ee, ismi neydi? Silberhut muydu herhalde? Yani Eisenhut. Bakmak isteyenler Eisenhut. Kurt kıran Türkçesi. O çok zehirli bir bitki. Dokunmak dahil e, insanda toksik etkilere sebep oluyor. O yüzden el sürmek yasaklandı Almanya'da. Koruma altında tabii bir bitki. <laughs> Mekan Altınbaşak. Altınbaşak bitkisi mekanına geldik. Çok güzel bir bitki. Yani bunu bulup da abi tanıyamadım demeniz imkansız. Yani şunu bulup da tanımadım, görmedim, abi bilmiyorum, anlayamadım demeyin. Şöyle bir buçuk metre boylarında şöyle bakarsanız yaprak yapısıyla altın renginde çiçekler açan e, Kanadische e, Goldrute Almanca. Çok muazzam bir bitki. Böbrek hastalıklarında, safra taşlarında harikaydı. Gördüğünüz gibi buralar safi altınbaşak bitkisiyle dolmuş. E, güzel. E, çok güzel de uzun zaman çiçekler böyle kaldığı için süs, süs bitkisi olarak da bahçelerde kullanılıyor. Ama böbrek hastalığı olanlar, safra taşı hastalığı olanlar mutlaka bitkiyi çayını yapsınlar. Her zaman neresi kullanılıyor? Tam bittiği nokta, bak şuralardan da çiçekler gelecek. Bir, bir karış alttan şuradan kırıyorsunuz. Bunu ters yatırıp altı günde kuruttuğunuzda bitki e, kuruymuş oluyor. Aylarca saklanabiliyor arkadaşlar.
Bunlar yabani marul. Yabani marul. Ee, bunun ben bir yerde kitabında okumuştum. Yabani şu anda geçti tabi. Bunlar çiğ küçükken taze körpe e, yaprakları yeniyor da şimdi kenarları dikenli. Bunun içinde bir sütü var arkadaşlar. Gösterebilirsek sütünü. Bir başa bakabilir miyim? Şunu nereden göstereceğiz? Şuradan kırmamız lazım. Dikenli de şu anda o kadar. Acaba buradan gösterebileceğiz mi sütünü? Evet, şurada evet, artık suyu da bitmeye başlamış kuraklıktan sebep. Biraz daha genç. Tabi bunlar küflenmişler. Şuradakiler küf yapmış. Ondan tam bir taze versiyonu bulamadık bunun. Ama e, bitki e, saç kıranda kullanılıyor bunun sütü arkadaşlar. Yabani marul saç kıranda e, onun sütü kullanılıyor. Çok şifa bulan arkadaşlar var. Onu da söylemiş olalım. Burada ne var? Civan perçemi. Geçen yine videosunu anlatmıştım. Bu da kadınlar için bulunmaz bir nimet. Şöyle bakarsanız papatya ailesinin çok güzel bir bitkisi. Civan perçemi. Kadın hastalıklarında müthiş bitki. E gördüğünüz gibi Almanlar e, gelmişler. E, pelin otunu toplamışlar. Sindirim sistemi için çok çok iyiydi pelin otu. Şu anda bak olmuş halleri şunlar. Bunları yemeklere kattığınızda sindirimi çok kolaylaştırıyor. Gelmiş bir Alman. Şuradan gördüğünüz gibi bunları ne yapmış? Toplamış. E, tam bizim <laughs> örnekti. E, şuradan anlatabilirdik belki ama şu anda toplanmış. Onu daha güzel bir e, şeyini bulursak görüntüsünü anlatacağım. Videosunu ayrı yapmam lazım. Pelin otu sindirim sistemi hastalıklarında çok çok iyi ama bu tomurcuklarını görmeden toplamıyorsunuz. Onu söyleyelim şimdi en azından. Tomurcuklar görülmeden toplamıyorsunuz. Şu tomurcukları zaten e, mide hazmında çok insanlar hazımsızlık var. Yemeklere kattığınızda hazımsızlığı engelliyor. Acıdır biraz tadı. Öyle lapur lupur yiyemezsiniz diyelim. Çınar yaprakları var burada. Ahorn. Tabi bunlar Türkiye'nin e, çınar yaprağı kadar kaliteli değil. Bunların tabi şu anda içinde toksin maddeler var. Mide bağırsak rahatsızlığı yapar. Anca sararmaya başladığı zaman toplanabilip iltihaplı romatizma hastalıklarında ve diğer romatizmalarda kullanılıyor. Tam buraya gelirken yabani alıç gördük. Şunlar yabani alıçtır arkadaşlar. Yaprakları çok şifalı. E, kanı temizleme, karaciğer temizleme, kalp ritim bozukluklarında çok iyi. Dünyanın en iyi kalp bitkisi de denebilir. Alıç bitkisine çiçekli zamanında toplasaydık diyeceksiniz ama geçti. Üzerinde meyveler var mı? Şöyle bakalım. Meyveler daha o, şunun üzerinde hiçbir meyve yok. Garip. E, bu daha demek ki yeni bir versiyon. Meyve olduğu zaman e, sonbaharda bunu gösteririz. E, bunun çayı e, dediğim gibi kalp ritim bozukluklarında ve kalp yetmezliğinde çok kullanılıyor. Alıç yaprağı ve çiçeğiyle beraber. Gene burada Kavak ağacı var. Kavak ağacının çok güzel geçen gün videosunu yaptık. Yaprak yapısı huş ağacına benziyor diye çok insan karıştırıyor. Yaprakları simetrik değildir. Asimetrik çizgiler vardır. Huş ağacında simetriktir. Her zaman kuzeye bakar. Pardon, özür diliyorum, güneye bakar. Şuradaki görüldüğü gibi. O da huş ağacı değil, kavak ağacı. O da güney kısmına kalkıyor. Yani güneşin e, tam şurada, şuradan batıyor. Şurası da güney. Tam güney kısımlarında olur e, kavak ağaçları. Elimde bulunsun. Hemen gene yol üzerinde görürsek huş ağacıyla yapraklarını tanıtırız. Şöyle devam edelim. Evet, çoğunuzun bildiği kuşburnu. Daha mevsimi gelmedi. İlla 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 kırağı yemesi lazım olgunlaşması için. Ee, ona da daha iki iki buçuk ay var. Ee, bunlar yüksek C vitamini olduğunu biliyorsunuz. Kanserojen maddelerin atılımında çok iyidir. Çok yüksek oranda antioksidandır kuşburnu. Ee, tabii bunu şu zamanlarda çok az içine koyuyorlar. O da e, e, şeyle beraber Hagebutayla karıştırıyor. Hagebuta bu. E, bir de içine e, bir bitki var kırmızı rengini veren. Şimdi aklıma gelmedi. Onunla karıştırıp sanki kuşburnu çayıymış gibi kakalıyorlar insanlara. Evet, köyümüzün futbol takımı, bayan <laughs> futbol takımı antrenman yapıyor arkadaşlar. Artık erkekler kalmayınca futbol takımı. Tekrardan ne var burada? Geniş yapraklı sinir otu. Eğer diğer biraz önce göstermiş olduğum e, damar otunu bulamayanlar, şu gördüğünüz dar yapraklı damar otunu bulamayanlar geniş yapraklısını da kullanabiliyorlar. Özellikleri bunların arkalarından e, damarlarının geçmesi en büyük tanınırlık özelliği dedik. İkisi de şifalı ama hangisi çok şifalı derseniz soldaki çok çok daha fazla şifalı. Genelde geniş yapraklı böyle nemli yerlerde, e, toprağı ıslak zeminlerde daha çok oluyor. Diğeri kuru yerleri, güneşli yerleri seviyor. Kalın sevgi ve sağlıcakla.